Ana, biz kızancıklarla oyun oynayacağız.
Ne? Uzaklaşmayın fazla.
Tamam ana.
Kuruya da gelin. E, kime dedim ben bunu? E, kendi kendime dedim.
Hayırlı sabahlar anneçko.
Hayırlı sabahlar kızım. E, Hatice'm, e, gülmedim seni. Niçin e, gülmedim?
Asana üzüleyim ana.
Ne var, ne olmuş Hasan'a?
İş yok be ana. Sen ne vakittir?
Şey, öyle Hatice, öyle. E ne yapalım? Kaderimizde varmış, bugünlerde yaşayalım. Te babanı görmey misin? Tepe bayır dolaşayım.
Bu insanlar düne kadar böyle değildi be ana. Düne kadar bilmezdik ayrılık gayrılık. Sen ne oldu bize böyle?
Fatma Hanım.
Ey Münevver, hoş geldin.
Fatma.
Ey.
Vallahi uygunsuz geliyor ama soracak idim. Acaba biraz bulgurum var mı veresin?
Bulgur.
Hı hı.
<laughs> Bulgur.
Hı hı.
Ay, nasıl yok imiş? Var var, çok var. Geç otur, geç otur, sen otur. Otur ben getireyim.
Sağ olasın.
Geç otur. Hatice, gel yardım et haydi.
Edem ana.
Gel. Sen otur, otur.
E ne yardım edem ana?
Sizde bulgur var mı?
E var ama bir pişirimlik akşama pişireceğim.
Ey, git getir onu buraya haydi.
Anladım.
Haydi.
E, biz ne isteysin yiyelim akşama ana?
Laboda. İlk aklıma bu geldi bilmem niçin.
Ben de bilmeyeyim niçin.
Haydi haydi.
<laughs> Haydi.
Haydi çabuk haydi. Bulgur kilerin dibine kaymış, Hatice o graşı çıkarsın. Kız Münevver, ne oldu niçin aklaysın bile?
Ne oldu? Ne olmadı? Bak, zor da olmasaydım hiç aramazdım. Sen bilir misin ki hiçbir şeyimiz kalmadı evde yemek için. Düşünüm, taşınım, düşünüm diyeyim. Hiç bırakmayacak idik küvümüzü. Hiç taşınmayacak idik buraya. Biraz tarlamız, toprağımız ne var idi rahmetliden. İdare edecek idim benim için hem Namık için. Ama Namık istedi, illa Zarife'nin yanında olacak. Ben de uydum onun aklına, geldim buraya. Hem toprağı gibi bilir misin? Çok az para için verdim. Hiç para için de.
Sonra Namık işsiz. Pumuri kız kardeş. Bu kim muri verir o benim muleye iş. Herkes maytap oynar onunla. Sonra hangi adam onun aklına uyar da gider ona iş verir ha? <laughs>
Hey, ne süleysin ne konuşuyorsun? Süleme bile.
O nasıl konuş?
Münevver. Harp çıktı harp, haberin var mı?
Öyle bilim o da. O da oldu şimdi.
Ey. Ey, harp vakti senin benim olur mu?
Olmaz, olmaz.
Ey, benim neyse senindir, senin neyse benimdir.
Oh, sağ olasın kız kardeş, sağ olasın.
Ee, sen sağ olasın.
Allah senin iyiliğini versin.
Hepimizin Münevver. E zaten harp olmasa da biledir, bile değil midir?
Öyledir.
Biledir. Ey, ey dedim ben bunu.
Çok iyi dedin.
İyi dedim. Ey. Ey. Nerede kaldı bu kız? Te geldi. Heh.
Ana ne kadibe koymuşsun. Güç bela çıkarttırdım.
Hey, güç bela çıkarmış. <laughs>
Buyur Münevver abla.
Sağ olasın.
Eh, hadi.
Sağ olasın. Allah senin iyiliğini versin.
Hepimizin, hepimizin, hepimizin. Ben e, temin ne dedim Münevver? Benim neyse senindir, senin neyse benimdir.
Öyledir, sağ olasın. Allah kocana iyilik versin.
Amin.
Çocuklarına inşallah, kızlarına Allah güzel bir nafaka çıkarır.
Amin inşallah. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Hey, sağ ol Hatice'm, sağ ol.
Sen sağ ol ana. Ee, ben şimdi gideceğim. Laboda toplayacağım. <laughs>
Haydi.